Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu videoda biraz sessiz konuşmak zorundayım çünkü bizim Dogi uyudu. Ee, şu an saat de bayağı bir geç. Benim de işlerim çok vardı bugün, bayağı bir yoğundum. O yüzden ee, video bayağı bir geçe kaldı. O yüzden e, Dogi uyuyor, yani çok fazla ses çıkaramayacağım arkadaşlar bu videoda. Onun dışında muhteşem bir texture pack kurdum. Gerçekten harika. Adı Redcraft bu texture pack'in. Aa, videonun altına linkini de koyacağım. Bak ne kadar yaklaştım da anca o kadar bozuluyor. Şuradan falan harika gözüküyor. Ha, bu bendeki sürümü iki yüz elli altı x olan bir sürümü. Ee, texture pack'in ve muhteşem. Yani ben e, gerçekten şu ana kadar gördüğüm en güzel texture pack'lerden bir tanesi oyundaki. Ee, bayağı bir gerçekçi, yani az buz değil, bayağı bir güzel. Ee, şeyi de denedim. Hani acaba dedim şeyde nasıl gözüküyor. Pardon, şunları bir öldüreyim de. Heh. Ya yavşaklar, tamam. Ee, neyi denedim ya? Ha, diğer sürümlerini de denedim. Ee, iki yüz elli altı x olanı bayağı bir güzel yani şu an benim kullandığım sürümü. Ee, bayağı bir güzel, tavsiye ediyorum. Bir de bunun e, Redcraft'ın da tek tek sürümleri var. Smooth Realism, Smooth Realism diye bir sürümü şu an bende olan. Ee, bu hani RAM'i de yorduğu için tabi e, şeylerde, yani oyunun ilk başlarında birazcık hafif sizde kasma yapabilir. Gayet normaldir arkadaşlar. Çünkü iki yüz elli altı x dediğiniz zaman biraz daha sistemi zorlayacak bir e, texture pack kullanıyorsunuz. Ama gerçekten değecektir yani. Bayağı bir güzel bir texture pack. Baksana her şey çok güzel gözüküyor. Yani muhteşem gözüküyor her şey hatta. Ben çok beğendim, aşık oldum yani texture pack bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Neyse, bayağı bir güzel. Ee, onun dışında bu bölümde şimdi bizim geçen de şeye girecektik hatırlıyorsanız. E, mahzene gireceğiz, halledeceğiz orayı demiştim ama işte şeye dönüş falan filan diyenler olmuştu. Oraya doğru bir gidelim. Ee, oradaki mevzuya bir bakalım şimdi. Geçen bölümde hatırlarsanız oraya gitmiştim ve orada zombiler bizi haşat etmişlerdi. Ha, bu arada ben şunları e, demin camları gördünüz. Camlar hani çok bir değişiklik olmamış. Sadece bembeyaz gözüküyor. Yani daha doğrusu transparan gözüküyor. E camlar gerçekte de öyle abi. Yani ne bekliyorsun ki bir camdan, hani cam sonuçta transparan bir şey olacak. Saydam olacak yani, camın diğer tarafı gözükecek. Şu mavi denedim, çok hoş durmadı açıkçası. Yani benim çok hoşuma gitmedi. Ama tabii değişik varyasyonlar var. Siz kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Neyse, bu videonun altına linkini koyacağım dediğim gibi. Şimdi şuraya bırakalım. Aa, bunları bırakmayı unuttuk ya. Neyse dur, burası kahraman eşyaları, burasıydı zaten. Şunu bırakalım. Hmm, demiri bunları bırakmayı unutmuşum. Harbiden bayağı bir unuttuğum şey var. Neyse buraya bırakalım işte, burası hem bu işe de yarar. Şunları şöyle, bu yanımda dursun, bu durmasın, bu dursun, bu durmasın. Tamam, böyle koyalım.
Şunlar da önemli. Gerçi bunları yanıma alabilirim aslında. Yani atarız matarız da. İyi, şunu da bırak. Bunların hepsini bırakalım hatta şöyle. Gayet güzel. Şunu alalım yanımıza. Stick harbiden çok güzel gözüküyor ya. Muhteşem bir texture pack. Ee, resource pack. Gerçekten çok güzel. Yani her şeyin dokusunu gerçekten değiştirdi. Şu kaplamaları bile değiştirdi ya. Çok tatlı gözüküyor. Baksana her şey. Ha, bunlar tabii modların etkilemez ama şuradaki çoğu şey değişti. Bakın E'ye bastım da şimdi bunları daha önce görmediği için ee, tek tek şey yapıyor. Bunları kendine de modifiye ediyor. Ee, bence harika bir texture pack. Gerçekten her şeyi çok güzel. Neyse şimdi <clears throat> geçen de buraya gelmiştik hatırlıyorsanız. Buradan yine bir yardırmaya deneyelim. Ha şey diyen olmuş hani sen orada niye şeye dönüşmedin, yavşan çocuğu yavşan çıkarttı ibine kodoş falan. Ee, adı nedir onun? Goleme. Golem sizin canınızı arttırmıyor abi. Yani golem de modla geldiği için bu modda o modu kapsamıyor zannediyorum. Ee, yani canım artmamıştı. Ama bir daha deneyeceğim sizin için. Can artacak mı bakacağız aşağıda. Da artmayacaktır yani. Oo, çok yanma efekti bile çok güzel ya. Şuna baksana. Benim kendi yanma efektim de çok hoş. Heh. Tamam. Şuraya bir ışık koyduğumuz iyi oldu bu arada. Şuraya da bir tane. Şöyle koyalım. Abi odunlar modunlar çok güzel ya. Harbiden çok güzel bir tekstür pack ya. Ben çok beğendim yani. Oo dayı sen ne yapıyorsun ya? Heh, yamulttuk yavşağı. Hazır yirmi yedinci seviye olmuşken aslında şuradan bir şey de basabilirdim de. Hatta diamond bir kılıç yapsaydım daha hayırlı olurdu ya. Ben buraları dolandım ya. Buradan değildi. Nereden de abi? Şu taraftan mıydı? Galiba bu taraftandı. Bir bakalım. Ha bak burada şey de varmış. Bura nere la? Oo, mekan bulduk beyler. Dur kapıyı kapatayım da. Heh. Aha. Süper. Değişik bir şeye benziyor. Bu elmastır değil mi? Dik job demiş. Pink Smith vay anasını, bunu da al. Yalnız bunun şekli bile çok hoş ya. Ee, şöyle yapalım. Harbi baksana şekiller mekiller çok güzel ya. Şurada bu var. Bunu da al. Ee, her yer emerald. Emerald. Şunları alabiliriz aslında buradan değil mi? Köylülerle bunlar şey yapılıyordu değil mi ya? Yani o taş değil mi bu? Ha aynen. Tamam. Ee, şuradan Uu, bunları toplayalım. Bunlar iyi olur baya. Aa aman yanlışlıkla attım. Hah. İyi, bu neymiş? Onu salla. Şuradan. Ee, pardon pardon pardon. E'ye basmam lazım. Çünkü şeyi yanlışlıkla şuradan çıkarttım ya. Hih, tamam süper oldu şimdi. Buradan bir şey yok mu ya? Harbiden yok mu? Cidden mi? O da var zannettim ya.
Gerçekten kalbim kırıldı şu an. Bu neymiş? Bu demir galiba. Aynen. Oğlum demir demir ne kadar güzel oldu ya. Başka bir oyun gibi oldu valla. Tamam, buraları kırdık. Şuna baktık mı baktık. Bu ne? Televizyon herhalde burada burada. Buraya bayağı güzel bir oda yapmışlar ya. Baksana. Ha şuna bakmadım. Yok, bakmışım herhalde. Neyse tamam, çıkalım buradan. İyi, güzel bir kılıç var burada. Şunlar kalsın. Ya, repair and name. Bunda bir işimiz yok şimdi. Tamam. Şuraya bir tane koyalım. Hmm. Buna basarsam ananın avradını soyunu sopunu. Oh. Oh, öleceğim zannettim ya. Altıma sıçtım anasını ya. Bir de sessiz sıçmak da böyle bir şey oluyor. Şimdi bağıramıyorum da yani. Hey, burada bir şey yok. Şimdi buradan he, zannediyorlar ki ben kurtulamayacağım, öyle mi? Hemen şuradan yarasaya dönüşelim. Tamam. <laughs> Gel gel gel. Gelsene buraya, gel gel. Yavşak çocuğu seni. Burada önemli pek bir şey yok. Şunları alalım. İyi, pekala. Şuraya götüm götüm inebilirim ya. Şöyle inelim. İnsana dönüşelim. Ha bu arada şeye dönüştüğümde bir şey olmadığını gösterecektim değil mi? Bir saniye gösterelim. Hı. Golem'de can fazla olmuyor arkadaşlar. Buyurun. Alın size golem. Hatta hiçbir yere sığamıyorum anasını ya. Hı. Geçemiyorum da buralardan. Can man artmadı gördüğünüz gibi. Neyse normal dönüşelim. Ha, bir sürü bundan var. Saddle var. Şu gereksiz şeyleri atayım diyeceğim ama bunlardan bende bir sürü oldu ya. Bu kadar potu da kim kullanacak? Bunlar burada dursun, sonra buraya, buraya gelip geri alırız bunları. Ben keşke bir çanta yapsaydım kendime ya. Çanta niye yapmadım ki ben? Tamam. Buraya da baktık. Yalnız e, benim asıl gelmem gereken yer burası değildi abi. Yani burası değildi. Nereydi orası? Bak şimdi orayı kaybettik değil mi? Bu tarafta mıydı? Şu tarafta mıydı ya? Hmm, şuradan da aynen. Aynen doluşmuşlar zaten, baksana. Ölün lan. Hmm. Bu tarafa bakmış mıydım ben ya? Baktım herhalde. Aynen baktım baktım, tamam şimdi aklıma geldi burası. Bu arada şunu da kullanırız. Şöyle, ay çok yanlış oldu, pardon. Ha. Ee, tamamdır. Hatta biraz vuralım. altı altı geçiriyor değil mi? Kazması düştü lan, iyi. Oo çok geliyorsunuz be kardeşim be. Ama salaksınız. Salak olmasanız beni yersiniz siz de. Oo ipini koparan geliyor beyler.
Benim bir şekilde bir taktik yapmam lazım, yoksa beni harcayacaklar burada yine. Şu tarafa bir koşalım. Ee, elime tahta alsam, tahtayla etrafımı kapatsam öyle yerim ben bunları orada. Tamam. Gelin lan şimdi. Böyle de elime almadım ki, dur. Hı. Ya da böyle geleni geçeni öldüreyim. Bayağı bir zırhı var lan bunun. Heh. Oo, ok atıyor, ok atıyor. Aman aman aman. Şunu yiyelim. Aha. Abi yine öleceğim gibime geliyor ya. Heh. Tamam. Benim hızlıca yukarı çıkmam lazım. Şöyle hemen dönüşelim. Ben buraya nereden geldim ya? Hı, şuradan. Bizim gizli mekanımız neredeydi? Şurası. Ha. Oh tamam. Tam ölecekken geldim resmen ya. Şunu alayım yanıma abi. Buraya ben bir de ocak yapmam lazım da yanımda blok var. Heh, tamam, hemen şuraya bir tane de ocak yapalım. Ulan ne problemli yer oraya. Ana vallahi problem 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 ha. Şöyle beşe basalım. Ha. Bu arada modpack'i paylaştım biliyorsunuz. Ben de bunu açma tuşu beş. Hani şeye geçme daha doğrusu. Sizde ne bilemiyorum ama onu ayarlarsınız kendiniz. Bu beşe basınca yani çiftel olayına geçiyor. Sizde nasıl bilemem tabii onu. Ee, bir daha beşe basarsam böyle normal oluyor. Ben de öyle olay böyle yani arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü onu soranlar olmuştu. Onu da buradan cevaplamış olalım. Şimdik. Aha, şunları da alalım yanımıza, tamam. Pekala, hadi gidelim. Karnım yavaş yavaş doyuyor zaten. Bayağı bir harcadım ben aslında oradaki adamlar ama spawn olmuşlardır herhalde, değil mi ya? Yani spawn olmuşlardır diye tahmin ediyorum ama İnşallah olmamıştır yavşan çocukları. Burada birim var. Evet. Ne diyorsun lan iyi? Paket. Heh. Üstüne düşecektim he. Bu beni buradan oklar. Hmm, o beni oklamadan ben onu üstüne atlasam diyecektim. Buraya geliyor salan çocuğu. İyi gel gel işime gel. Anam. Ay yine aralardan düştük. Ay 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 ay. Lorke lorke. La durun la. La velet de geldi la anam anam. Oha dayı geldi yalnız şu an. O dayıları geldi abi. Dayı problem. Daha da aşağı iniyorum ben de. Durumu daha da berbat bir hale getirmek için daha da aşağı inen kahramanımız sıçtı ve sıvıyor.
Velet git lan. Arkamdan niye geliyorsun sen? Oha oha hocam orada ne oldu ya? Ben yine mi yatmadım? Gideyim de bir yatayım uyuyayım. Oğlum orada ne oldu ya? Biz oraya nasıl gideceğiz ya? Allah Allah. Benim elmas kılıç falan yapmam lazım en azından ya. Hmm, kahraman olarak gideyim diyeceğim. Kahramanları toplayamadım henüz. Öf, çok problem ya. Biz nasıl gireceğiz oraya arkadaş ya? Dışarıda biraz avlanıp kahraman şeylerini açmaya mı çalışsam acaba? Çok sıkıntı orası ya. Acayip problem, orayı nasıl yapacağız ya? Allah Allah. Şimdi şunu koyalım. Ee, bir yatalım şurada da bir sabah olsun. Çok problem ya. Nasıl yapacağız abi ya? Harbiden bir fikrim yok. Orada ne yapabilirim diye düşünüyorum da. Bayağı bir problem oraya. Ee, ne yapabiliriz orada? Ne yapabiliriz? Hmm. Nasıl gitsek acaba? Şu an şu an kara kara onu düşünüyorum yemin ederim. Neyse dışarıda biraz avlanayım ben de. Şu kahraman şeylerini açmaya çalışayım. Gerçi sabah oldu ama. Neyse creeper falan avlarız. Hı. Gelin la. Kafasındaki ne lan onun? Heh. Şunları şöyle koyalım da. Gelir gelmez anan. Tövbe yarabbim. Şöyle. Heh. Görelim yani, elime gelsin direkt. Tamam. Şurada da var bir tane. Kardeşim birinizi düşürün ya. Öldü. Bir bok düşmedi anası. Zaten öldüreme. Ben öldüremedim galiba onu. Neyse dur bakayım. Şu köylüleri de biraz öldürek. Koyun moyun ne varsa keseyim ya. Gel la. <laughs> Paket. Işık izinde öldü ya. İyi burada koyun moyun bol ya. Bunları öldüreyim ben dur. Kahramanlardan en az bir tanesini tamamlasam ben orayı paket ederim de baya. Ne yapacağım bilemiyorum. Hmm, bayağı bir koyun öldürdük ama bana mısın demiyor. Ben buradaki köylülerin hepsini kestim ya geçen de. Hatırlamıyorum ki. Sen ne yapıyorsun lan? Poh çıktı. Bir poh çıkmadı. Yeah. Hmm, şuraya da inebiliriz. Yani bok da çıkabilir. <laughs> Ulan acaba biz buranın şeyinde mi geziniyoruz ya? Hmm, buranın aşağıları olabilir mi ki ya orası? Yani bağlantılı olma ihtimali var bana kalırsa beyler. Yani bence yüksek ihtimal hatta.
Çünkü aynı sistem gibi. Onun sanki alt katlarıymış gibi geliyor bana. Yani bunun orası. Aa, pasta var, ne güzel. Yek onudur. Hmm. Şunları alabiliriz. Herhalde bayağı bir ağır mevzu çıkacak. O yüzden bana şimdiden yemeğimi falan verdi. Yani olabilir mi sizce? Burada boh var. Yani boh da çıktı harbiden. Şuradan gidiş yok. Şu, ah, buraya bakmadık. Aa yok, baktık oraya, pasta vardı aynen. Uuu, burada da bir oda var. Dinlenme odası mı bu, ne bu böyle? Kırıl. Chest. İki tane pantolon var. Hmm, şunu alabiliriz. Gerçi bu bunun aynısı mı? Yok, bu daha güzel. He, dur bunu giyeyim lan. Ama benim üstümdeki daha sanki defans üç yüz üç yüz yazıyor ama o yani eşya numarası olabilir. Aynen. Yani ne bileyim daha iyi gibi. Öyle mi değil mi lan? Siz daha iyi bilirsiniz. Neyse şuna bak. Ha, şuradan bir gidelim. Tamam, burada bir boh yok bu tarafta. Şuraya bakalım. Ee, şunu kıralım. Tamamdır. Bu nedir lo? Oo beyler, yukarıda bir şeyler düşüyor buraya. Oo, burada acayip şeyler var lan. Allah Allah, bu ne ki böyle? Yani yukarıdan bir şey düşüyor, bunlar da çekiyor. Allah Allah, çok acayip. Neyse gidelim. Değişik bir mekan. Şurada ne varmış? Aa, orada da bu yavşaklar var. Yani buradan pek yani boh da çıkabilir. Harbiden çıktı. Bir şey yok burada. Gel lan. Bu niye vurulmuyor buraya? Ha. Yalnız o kadar şey kestim, hiçbir şey çıkmadı abi. Spawn ol. Hı, elimde meşale var, ondan olmuyor. Şöyle yaklaşsak. Yine olmuyor. Neyse diğer tarafı kıralım. Orada olana kadar şuradan aşağı iniliyormuş. Bence burası var ya, o bizim diğer yerle bağlantılı ha. Yani bana öyle oy oy düştüm zannettim ya. Bak ben dedim burası orayla bağlantılı diye. Belli çünkü. Yani. Harbiden orası. Neyse dur şuradan bir inmeden önce şunu da kırsak, buradan spawn ettirsek. Heh, hemen çıktı zaten. Bu çıktı ya. Şu an çocuğuna bak. Öl lan. Öküz gibi de vuruyor.
Gelmiyor. Neyse şunu geri koyalım da. İskelet sıkıntı ya. İskeletlerle uğraşmayı sevmiyorum. Ha, burada bir şey yoktu değil mi? Değil mi? Şuradan inelim. Orada da bir şey yoktu. Aa, oradan geldik biz zaten, evet. Hmm, şuradan da. Buradan da aşağıydı. Peki. Yalnız bana niye artık kahraman şeyleri düşmüyor? Zorlaştı mı giderek? Ne oldu anası? Yavşan çocuğu. Hmm, bunlar da burada mekan yapmış. Yo, biz buralardan yarmışız. Allah. Ya kardeşim azıcık delikanlı olun ya. Oğlum patlıyor patlıyor bunlara, ne oluyor? Creeper'mış bunlar. Ha, ben de diyorum ki patlıyor. Oha, kaç kişisiniz siz ya? Hiçbir şey düşmedi. Şuna bak. O kadar adam kestik ya. Aha, patladı. İyi, burada da burayı da uçurdum malın çocuğu. Ya bu çok vuruyor bunlar ya. Öleceğim yine. Ölmek üzereyim hatta. Aha, o da onu öldürdü. Heh, iyi tamam. İyi ölmedim yalnız ha. Tamam, şuraya bir kaçarsam. Şöyle. Şunu alıp şunu koyabilirsek güzel. Pekala, hemen bir şeyler yemem lazım. Ee, şuradan hemen şunu at. Ye ye ye. Allah'ım başım belalarda ya. Buralarda ne yapacağım ben? Hı. Şunu bırak. Bunu bırak, bunu bırak. Bunu bırak. Ee, bunu bırak. Bunu bırak. Bunu da bırak. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Bak bak şunun tipine bak lan ha. Sen nasıl lan? İkide bir arkamdan geliyorsunuz bak, delikanlı değilsiniz ha. Harbiden delikanlı değilsiniz. Yaptığınız adamlık değil yani. Buradan da aşağı gidiyor. Hay anasını. Bir bitmediniz amına. Dur. Aha. Abi öldüm. Öldüm. Abi buraya iyice güçlenip böyle geleceğiz. Neyse, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.